Hepinize merhaba değerli izleyicilerim, sevgili abonelerimiz. Bugün Çakmak Mahallesi'ndeyiz. Çakmak Mahallesi'nde yedi bin sekiz bin yedi yüz metrekare sekiz bin yedi yüz metrekare bir tarlamız var. Tarlamız tam köyün ortasında kalıyor. Şöyle gösterelim köyümüzü. Tarlamızın herhangi bir yol, yol problemi yok. Direkt e, aracınızla buraya gelebilirsiniz. Direkt köy meydanında kalan bir tarla burası. İçerisine girmiyorum çünkü çok e, otlu bir alan olmuş. Biraz atıl, bakımsız şu anda. Herhangi bir elektrik problemi yok. Görüyorsunuz elektrik direkleri direkt tarlamızın üzerinden geçiyor. Yol problemi yok, su problemi yok buranın. E, Çakmak Mahallesi biraz yüksek bir köy burası. Hatta şöyle size rüzgar güllerini göstereyim. Rüzgar güllerine kadar kurulmuş bu köye. Öyle söyleyeyim. Burası şu an burasının cinsi e, tarla. Fakat e, şöyle bir durum var. E, sarı alan çalışması başladığında buraya, yani sarı alan köy içi mücavir alan sınırları burada belirlendiğinde burası direkt köyün içerisinde olduğu için bu yerimiz sarı alanda kalacak. Sarı alanda olduğunda da burası imarlı olmuş olacak. Tabii ki fiyatı daha da artmış olacak. Daha da değerlenmiş olacak. Şu anda e, fiyatı açıklamalar kısmında belirteceğim. E, tarlamız görmüş olduğunuz gibi. E, ne diyebiliriz burayla alakalı? Gönen'e on, on iki kilometre falan burası. Yani aracınızla on beş dakikada Gönen merkezden buraya gelebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yaşamadan. Ee, onun dışında detaylı bilgi ve iletişim için bizim telefon numaralarımızı açıklama kısmına yazacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın diyorum. İyi seyirler diliyorum. Drone çekimleriyle tarlamızı göstereceğim sizlere.